Çocuklar, bugün de ne yapacağız? Gelince de ne yapacağız?
Merhaba çocuklar. Göktuğ'la biz bugün çok eğlenceli bir deney yapacağız. Bunlar nedir? Kağıt havlu değil mi?
He.
Evet, kağıt peçete.
Abayı çizdik. Güneş, bu çizdik, çiçek çizdik.
Evet ama biraz farklı. Mesela bu çiçeği böyle iki tane çizdik. Şimdi alttaki çiçeği istediğimiz renklere boyayacak Göktuğ. Üsttekini boyamayacağız. Sonra bu suyun içine bırakacağız ve bakacağız ki neler oluyor. Değil mi Göktuğ?
Evet.
Ama önce boyama yapacağız. Hazır mısınız? Hazır mısın Göktuğ?
Hazırım.
Hadi istediğimiz renklere boyayalım. Ama güneşi ne renk boyayacağız?
Sayı.
Evet.
Ben abayı kırmızı boyadım.
Önce arabayı ama alttakini boyuyoruz. Alttakini.
He, ben abayı boyayacaktım.
Hı hı. Tamam, önce arabanın alttaki arabayı Göktuğ kırmızıya boyamak istedi.
Çünkü kırmızı boyadı abayı gördüm. Çünkü abayı...
Evet, sen istediğin renge boyayabilirsin. Güneşimizi tabii ki sarıya boyayacağız. Diğerlerini de istediğimiz renge. Sonucu çok merak ediyorum, nasıl olacak acaba? Güzel güzel boyuyoruz. Taşırmadan boyuyoruz, değil mi Göktuğ? Evet, boşlukları hep doldur. Güzelce kıpkırmızı bir araba yapalım. Tekerleklerini de boya. Evet. Şimdi güneşi boyayalım.
He?
Tamam, onu alalım. Hayır. Önce şey yapacağız. Hepsini boyayacağız sonra. Tamam mı?
Ya.
Evet, hepsini boyayalım. Sonra tek tek deneyimize başlayacağız.
Beştim.
Evet, birleştir.
Beştim.
Aferin sana. Evet, sıra güneşte. Hayır, onu değil, alttakini. Alttaki güneşi boyayacağız. Evet, alttaki güneşi boyayacağız. Onu da üst, üst katına. Ve sonra bulutumuzu ve çiçeğimizi boyayacağız. Bakalım nasıl olacak. Oo, güneş çok güzel gözüküyor. Çok sevimli bir güneş değil mi?
Bakın. Kayıtı
Evet, çok sevimli bir güneş. Göktuğ da sarı giymiş. Göktuğ, güneş de senin gibi sapsarı oldu. Evet, resimlerimizi boyadık. Hazırsanız şimdi deneye başlıyoruz. Hangisinden başlayacaksın Göktuğ?
Bundan.
Bulut. Tamam, hadi bakalım, yavaşça koy. Wow, bu çok güzel oldu. Çok güzel mavi bir bulut oldu. Şimdi sırada hangisi var?
Çiçek.
Diğerini çıkarmamız gerek ama. Çiçeğimiz ne renk oldu acaba? Vay canına, rengarenk bir çiçekmiş. Sürpriz bir çiçekmiş Göktuğ bu.
Evet.
Çok güzel oldu. Onu çıkaralım şimdi. Arabamızı deneyelim.
Evet.
Evet, sırada bence güneşi koy, güneşi.
Evet.
Güneş ne renk olacak acaba? Oo, çok güzel.
Yeşil oldu, yeşil.
Ya çok güzel.
Yeşil oldu.
Sarı ama fosforlu bir sarı olduğu için öyle oldu. Tamam, güneşimizi de çıkaralım. Şimdi sırada arabamız. Sizce arabamız hangi renk? Sürprizi bozmayalım lütfen. <laughs> Oo, araba kırmızıymış. Göktuğ birazcık arabayı kaydırdın. Evet çocuklar, çok eğlenceliydi.
Kadın, kadın bu.
Göktuğ biz tekrar yapalım mı bu çizimlerden?
Evet.
Evet ama arkadaşlarına hoşça kal de. Biz tekrar...
Bye bye.
Hoşça kalın çocuklar. Sizi çok seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve siz de yapın, tamam mı? Bu çok eğlenceli bir etkinlik. Annenizle birlikte yapabilirsiniz. Bay bay.
Bye bye.